Muhammed Esad Erbili Hazretleri Mektubat yirmi dördüncü Mektup. Ölüm nakli mekandır. otuz Mayıs tarihinde yazılmış bulunan bir adet iltifat dolu mektubunuza bu defada nail oldum. Mahviyeti tamamıyla anlatan, tevazuda layıkıyla öğreten o gönül açıcı mektubunuza mukabil Cenab-ı Hakk'a hamdü sena, size de hayır duada bulundum. Hak Teâlâ Hazretleri mahviyetinizi manevi sarhoşluktan sonra kendinize gelme vesilesi kılsın. Alçak gönüllülüğünüzü mutluluk ve yücelmeye sebep kılsın. Kim tevazu sahibi ise Allah onu yüceltir. Hadisi şerifine mazhar eylesin. Amin. Nakşibendiyye tarikatının feyizlerinden biri olarak ölüm endişesi, mevhum bir takım korkular içinde vücudunuzun her tarafının titremesi ve kuvve-i zihniyenizin perişanlığı gibi hallerin külliyen zeval bulmakta olduğunu beyan buyurmuştunuz. Allah'a hamdolsun bu hal kamil imanın parlayan güneş gibi kalp ufuklarına ziyalar saçmakta olduğunun işareti ve belki de onun müjdesidir. Nitekim Nebi sallallahu aleyhi ve sellem müminler ölmezler ancak bir evden öbür eve naklederler buyuruyor. Mümini kamil için ölüm yoktur. Yalnız bir nakli mekan vardır. Yine ayrıca kabir ya cennet bahçelerinden bir bahçe veya cehennem çukurlarından bir çukurdur. Hadisi şerifine bakılınca Cenab-ı Hakk'ın muhabbeti ve tarikat vasıtasıyla tasfiye-i kalp görmüş olan kardeşlerimiz için kabrin cennet olacağı, korku ve endişelerine yer olmadığı açıktır. Hemen Hak Teâlâ Hazretleri istikamet buyursun. Himmet ve gayretimizi dünya gösterişinden tamamen çevirip ahiret huzuruna kemaliyle yöneltsin. Amin.